Merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün biz sizlerle birlikte kırtasiyeden aldığım şeyleri göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ben de dedem bakkal çırağı almıştım geçen birkaç gün önce. Ben dedemin bakkalını istiyorum. Dedemin bakkalını da istiyorum. Orada arkadaşlar varmış ama adam görmemiş. Bana vermemiş. Ben de kendim buldum, çıkarttım. Aldım arkadaşlar. Getirdim eve. Arkadaşlar yıllardır istediğim bir şey aldım. dört yaşımdan beri. Yıllardır istediğim bir şey. Sizin de istediğiniz bir şey. Posca kalemler. Yıllardır istiyorum. Ama arkadaşlar ben biraz boyamalar yaptım Posca'yı şu an. Yeni aldım öyle. Bir tane kuzenimin doğum günü olduğu için arkadaşlar ona hediye yapacağım. Onu çekimini de bu videoda göstereceğim size. Böyle bir kapatmalı bir kullanmak için şey. Arkadaşlar. Ay yanlış şeyleri koymuşum. Arkadaşlar benim için bir tane şöyle tatlı bir kalemcik aldım. Ama şu anlık yazmıyor. Ucumuz yok. Uçlu kalem olduğu için. Sonra bir tanecik. Arkadaşlar geçen almıştım. Benim yarısını bulamadım. Ben de yenisini aldım kullanmak için. Evet böyle. İki kuzenimin de doğum günü kutluyorlar diye. Biri okula gitmediği için arkadaşlar. Ben de ondan bir tane ona anahtarlık aldım. Bir de diğer ki doğum günü olan kuzenimi aldım. Kendime özel bunu aldım arkadaşlar. Şöyle resim defteri. Posca alırsanız e, Faber Castell'in ki çok iyi. Boyamalar çok iyi. Bakın arkadaşlar şöyle minik iki sayfalık bir şeyler yaptım. Böyle yaptım. Hiç kalkmadı. Böyle yaptım. Arkadaşlar. Hiç buraya gelmiyor.
Böyle arkadaşlar. Hadi sizlerle hazırlayalım. Önce paketimizi alıyoruz. Ay, önce mektubumuzu yazacağız arkadaşlar. Ama ben önce mektup kağıdımı bulmadım. Ha, arkadaşlar burada bir tane böyle mektup kağıdım var. Hadi mektup kağıdıma yazalım. Mektubumu ve ay anam yanlışlıkla yırttım arkadaşlar. Bir şey olmaz ama kuzenim yani. Bir şey sansın olur. Buymuş. Arkadaşlar buraya şimdi yazıyoruz. Ben yazıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yazdım böyle. Şimdi postkart üstünden geçip göstereceğim. Arkadaşlar yazdım. Şimdi kurumasını bekliyorum. Arkadaşlar satır hecesi kestim buradan. Bakın ru ru rum Ru'yu şuraya koydum. Buraya da işaret koydum. Rum yazdım. Kurusun gelelim. Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar bunu bunun içine koyuyorum. Bakın arkadaşlar içinde yazılı. Şu şekilde duruyor. Bu sığmadı arkadaşlar bunun içine. Bunu yani koymuyorum. Böyle hediyenin üstüne yapıştıracağım. Arkadaşlar böyle. Şimdi paketimizi hazırlayalım. Aa, ben bunu nasıl yapıştırırım? Arkadaşlar ben bir bant getirip geliyorum. Arkadaşlar getirdim. İki taraflı bant ve makas. Ama arkadaşlar makas kullanırken dikkatli olun.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle görünecek. Şunu biraz da tutkal yapayım. Aa, bununla işe yaramıyor. Bunu yapıştırırsam çok kötü olur. Böyle bir şey oldu. Bir de arkadaşlar gelin. Aldığım şeyleri yerleştirelim. Bir tarafa arkadaşlar kalemi. İki taraflara da anahtarlıkları. Ön süs bitmedi. Ben bunu arkadaşlar sonra yapıştıracağım. Hazır arkadaşlar. Çekiyorum ve çektim. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Böyle minik bir zarf oldu. Kanalımızı be- videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. beş bin like bekliyorum. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu da benim klasik şeyim. Görüşürüz.